Milletin zaten bizim
Efendim abla.
Üşüyorum ben. Üşüyorum dayı. Vallahi üşüyorum ya.
Dur alma. Terste kal.
Buyurun efendim. Hoş geldiniz.
Güzel çıkmıyor ya. Ay alalım. Kilo alalım.
Beklerseniz olur. Bir sepet alayım Aziz abi oradan.
Tamam.
Hamsi sezonu bitti, bitti gibi bir şey şu an. Yani tamamen çekildi zaten. Ee, nasıl diyeyim?
Pek insanlar da artık tercih etmiyor. Artık normal diğer balıklara falan döndük. Öyle devam ediyoruz yani. Yani normal palamut, uskumru, çinekop, sarı kanat, çupra, levrek, somon. Yani diğer balıklara yöneldi insanlar. Hamsiden şu an ee, galiba doydular veya sezon da bitiyor zaten yani. Hamsi kayboldu artık yani. Fiyatlar normal. Mesela çupranın tanesi yirmi lira. Ee, nasıl diyeyim, somon kırk lira, Karadeniz somon otuz beş lira, kırk lira. Yani çok yüksek değil. Normal yani. Çinekop sarı kanat şu an iyi konumda. Ama bütçe olarak biraz fiyat olarak yüksek olduğu için tercih eden de var, etmeyen de var. Yine mezgit her zamanki gibi. Somon. Tabii ki de kalkanın tam zamanı. O da yine kilosu iki yüz elli lira falan, yüksek bir meblağ. Ama yine uskumru, yerli uskumru. Hepsi de, de var ve bunlar da yenmeli yani zaten.